Movement here in North America has done a very good job of welcoming people in, non-Muslims, and encouraging their understanding and appreciation of one of the world's fundamental and very important religions.
Kuzey Amerika'da Hizmet Hareketi'nin insanları, gayrimüslimleri içlerine buyur etme, dünyanın en temel ve önemli dinlerinden birini anlama ve takdir etme konusunda teşvikçi olma noktasında başarılı olduklarını düşünüyorum.
Gentleman, Mr. Gülen is a gentleman I have a lot of respect for, and I think from what I've read and what I've heard when he's spoken, the work that he's done in Turkey around as a charitable organization, around education, religions. But in some ways, I think it really is a choose to be a part of the Hizmet. My name is Adam Giambrone.
İsmim Adam Giambrone.
I'm a former Toronto City Councillor and the president and chair of the Toronto Transit Commission
Toronto şehrinin belediye meclisi eski üyelerinden biriyim. Bir zamanlar Toronto Ulaşım Komisyonu'nun başkanlığını yaptım. Aynı zamanda Kanada Parlamentosu'nda resmi muhalefetin ulusal başkanı olarak görev yapmıştım.
National Opposition of Canada's official opposition. I began my interaction with the Hizmet Movement a number of years ago because they were very active in Toronto in terms of promoting interfaith dialogue.
Hizmet Hareketi ile tanışıklığım yaklaşık birkaç yıl öncesine dayanıyor. Dinler arası diyalog noktasında Toronto şehrinde oldukça aktif olan bir grupları vardı ve bana da öyle bir zamanda yaklaştılar ki onların aktivitelerinin bir parçası olmak benim için oldukça keyif verici oldu.
And I guess they approached me at one point, and I was very pleased to participate. And from that initial participation, I've been able to work with them on events, both attending and participating in them, as well as going to Turkey on one of their special trips that they conducted.
Katıldığım ilk programdan sonra onlarla birlikte birçok etkinlikte hem bir misafir hem bir katılımcı olarak yer aldım. Ayrıca birkaç yıl önce Türkiye'ye düzenledikleri bir eğitim gezisine de katılma imkanım oldu. Hizmet Hareketi benim için dinler arası diyaloğu teşvik eden bir hareket olmuştur.
The Hizmet movement for me is a movement that has promoted interfaith dialogue.
Farklı gruplar arasında kültürel bir anlayışı teşvik etmiştir.
It has promoted a cultural understanding between groups.
Bunlar Toronto'da bizim yabancısı olmadığımız değerlerdir.
In Toronto, these are values that we're very used to.
Onların yaptıkları şey birçok insana yeni bir kültürün, dinin ve ülkenin, spesifik olarak Türkiye'nin kapılarını açmak olmuştur.
But I think what they have done is opened up a culture, a religion, and a country, specifically Turkey, to a lot of people.
Bunun çok büyük bir değer taşıdığına inanıyorum.
And I think that there's a lot of value to that.
15 yıl öncesine dönecek olursak, yıllarca Orta Doğu'da çalışmış biri olarak Türkiye'yi çok fazla olmasa da bölgeyi az çok tanıyordum diyebilirim.
It's certainly been, while I did having worked in the Middle East for years, for about 15 plus years, I had an understanding of the region, not so much of Turkey.
Her daim insanlarla muhabbet etmekten, onlarla iletişime geçmekten zevk almışımdır.
And at any one point, I enjoyed talking and interacting with people. And so the Hizmet movement, I see a lot of value myself personally, but also I watch how other people respond to it.
Hizmet Hareketi'ni hem kişisel olarak çok değerli buluyorum, aynı zamanda da insanların ona olan yaklaşımını gördüğüm zaman bu benim için büyük önem taşıyor.
And for me, that is important. So I feel very lucky to be
Onlarla bu şekilde bir bağ kurduğum için kendimi şanslı addediyorum.
He's a gentleman, Mr.
Sayın Gülen çok saygı duyduğum bir beyefendidir.
Gülen is a gentleman I have a lot of respect for, and I think from what I've read and what I've heard when he's spoken, in his writings, he's a man with a lot of integrity.
Okuduklarımdan ve kendisinin konuşmaları ve yazılarından edindiğim izlenime dayanarak onun çok onurlu ve istikamet sahibi bir insan olduğunu söyleyebilirim.
His life embodies the values that he has promoted, which I think are very important.
Yaşantısı, savunduğu değerlerin bir canlı örneğidir ki bu değerlerin de oldukça büyük bir önem taşıdığına inanıyorum.
I've seen how the Hizmet movement, through his guidance and through in Toronto, has really contributed to the community.
Onun öncülüğünde Hizmet Hareketi'nin Toronto toplumuna yapmış olduğu katkıları da görüyorum.
And I know about the movement's involvement in Turkey in terms of charitable
Hareketin Türkiye içerisinde de yürütmekte olduğu hayır işlerinin farkındayım.
So as the leader of this group, I think he is somebody who has spent a lifetime dedicating himself to the common good, and I think it's very admirable.
Bu topluluğun öncüsü olarak kendisi bütün bir ömrünü insanlığın faydasına adamış bir insandır. Bunun çok takdir edilesi bir özellik olduğunu düşünüyorum.
I think the work that he's done in Turkey around charitable organizations, around education, working with kids, there are a lot of elements there very important.
Türkiye içerisinde yapılan faaliyetlerle, gerek hayır kurumlarıyla gerekse eğitim alanında çocuklarla ilgilenme noktasında çok önemli bir takım meselelere değinildiğini düşünüyorum.
I think the work that's been done through the Hizmet movement to promote interfaith dialogue, I think is critical.
Dinler arası diyaloğu teşvik etmek adına Hizmet Hareketi aracılığıyla yapılan faaliyetlerin hayati bir önem taşıdığına inanıyorum.
There's a lot of hotspots around the world today where you can benefit from his philosophy of interfaith dialogue.
Dünya üzerinde Sayın Gülen'in dinler arası diyaloğa dair felsefesinden faydalanabilecek birçok kritik bölge bulunmaktadır.
And I mean, those that come to mind are the challenges in the Central African Republic, the issues that are ongoing, unfortunately, right now in Israel and Palestine.
İlk etapta akla gelenler Orta Afrika Cumhuriyeti'nde yaşanan zorluklar ve ne yazık ki halihazırda İsrail ve Filistin'de süregelen meselelerdir.
These are predominantly disputes that at the heart of it come down to a lack of dialogue.
Bu çatışmaların ağırlıklı olarak merkezindeki sıkıntıya inildiğinde yaşananların bir diyalog eksikliğinden kaynaklandığı görülmektedir.
And there are other challenges, but I think that those are examples where this type of dialogue would at least help.
Evet, daha başka engeller de vardır elbet, fakat sunulan bu örneklerde bu tarz diyalogların en azından belli bir faydası olacağını düşünüyorum.
And I think I have a lot of respect for that.
Meselenin bu boyutuna dair yapılan çalışmalara da büyük saygı duyuyorum.
I also think that here in North America, there is traditionally less of an understanding of Islamic culture and Muslim contributions to world culture.
Bir başka mesele, Kuzey Amerika kıtasında İslam kültürü ve Müslümanların dünya kültürüne olan katkısı üzerine geleneksel olarak daha az bir anlayışın hakim olduğunu görüyorum.
And I think the way that to present Islam, it's hard to do it uniformly because it's such a diverse religion with so many different parts and obviously different manifestations of it in different cultures and countries.
Farklı kültür ve ülkelerdeki yansımaları bakımından çok çeşitli yaklaşımlardan oluşan bir din olması, İslamiyet'in belli bir standarta bağlı olarak temsil edilmesini de zorlaştırmaktadır. Fakat Kuzey Amerika'da Hizmet Hareketi'nin insanları, gayrimüslimleri içlerine buyur etme, dünyanın en temel ve önemli dinlerinden birini anlama ve takdir etme konusunda teşvikçi olma noktasında başarılı olduklarını düşünüyorum.
But I think the Hizmet movement here in the North American context does a very good job of welcoming people in, non-Muslims, and encouraging their understanding and appreciation of one of the world's fundamental and very important religions.
Kuzey Amerikalıların spesifik olarak belirtmek gerekirse de Toronto'da Hizmet Hareketi, İslamiyet'i Torontoluların anlayıp takdir edebilecekleri şekilde temsil etmektedir.
The Hizmet movement presents Islam in a way that North Americans, and specifically speaking in the Toronto context, Toronto community, can understand and appreciate.
Biraz önce de değindiğim gibi içerisinde birçok bileşenin olması ve dünya çapında birçok farklı şekilde ifade ediliyor olması hasebiyle İslamiyet'ten tek bir parça olarak söz etmek zor olur.
I mean, again, it's hard to speak of Islam as one monolithic religion because there are so many different components and so many different expressions of it around the world. But I think, here in a Toronto context, people who are not familiar with it sometimes may not feel able to access it.
Ancak bir Toronto kontekstinde düşündüğümüzde İslamiyet'e belli bir aşinalığı olmayan kimseler onu ulaşılamaz görebilirler.
And I think what the Hizmet movement has done through interfaith dialogue has welcomed people in, let them understand, let them ask questions, participate in the events, and feel welcome.
Hizmet Hareketi'nin de dinler arası çalışmalar sonucu başarabildiği şey, insanları içlerine buyur ederek onların anlamalarını, sorularını sormalarını, yapılan faaliyetlere katılmalarını ve böylelikle kendilerini evlerinde gibi hissetmelerini sağlamak olmuştur.
And that's the best way to get people talking, interacting is to share
Bildiğiniz gibi insanları konuşmaya, etkileşime teşvik etmenin en güzel yolu da onlarla kültürel ve dini gelenekleri paylaşmaktır.
their cultural traditions, religious traditions, and I think that's really important.
Bunu çok önemsiyorum.
And it certainly is something we talk a lot about here in Toronto.
Zaten Toronto'da da çokça üzerinde durduğumuz bir meseledir bu.
It's very important.
Hizmet Hareketi'nin Toronto toplumuna bu şekilde büyük bir katkıda bulunduğuna inanıyorum.
But this is a way that I think the movement has contributed in a big way to Toronto society.
Hizmet Hareketi, anladığım kadarıyla birçok hedeflerinden biri olarak İslam dinine ve özel olarak da Türkiye'ye bakan bir yönüyle beraberinde gelen kültüre dair belli bir aşinalığı olmayan insanlara el uzatmayı seçmiştir.
Movement has taken upon itself as one of its goals, and there I understand there are a number, but one of its goals to specifically reach out to people who are not as familiar with the Islamic religion, but also the culture associated with it, and particularly with not a focus, but with an element towards Turkey.
Bence bu çok önemlidir çünkü bu sayede insanlar içeri adım atabilmek için bir fırsat bulmuş oluyorlar.
And I think that that is important because I think the opportunity for people to step in, because it's hard if you're not familiar with a religion or a culture.
Eğer belli bir din ya da kültüre dair bir aşinalığınız yoksa bunu yapabilmek zor bir şeydir. Sizi içeri alacak birilerini bulmak için insanların kapılarına bizzat gidip tokmağa vurmak da mümkündür tabii.
I suppose you could go banging on the door or, trying to find someone to let you in, and most people eventually probably could, but that's hard for a lot of people.
Çoğu insan eninde sonunda bu şekilde içeriye girebilir belki ama birçok insan için bunu yapabilmek çok zor bir iştir.
And so what the Hizmet Movement has done is it's made it easy and who want to have an understanding, who want to be part of different cultures, but it's made it easy for them.
İşte Hizmet Hareketi'nin yapmış olduğu şey, farklı kültürlerin bir parçası olarak belli bir anlayış geliştirmek isteyen insanlara bunu gerçekleştirebilmek için bir imkan sağlamak, onların işini kolaylaştırmak olmuştur.
And as a result, I think you have a lot more people who are willing to do that and who are willing to participate in it.
Sonuç olarak da bunu yapmaya istekli olan, işin bir parçası olmak isteyen insanların sayısı da artmıştır.
And I think that's fantastic. And I've seen this when I've participated in events or talked to people who have participated in events for the first time associated with the movement.
Bunun harika bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve katıldığım etkinliklerde ya da Hizmet Hareketi ile ilk defa bir programa katılan insanlarla konuştuğumda hakikaten bunların yaşandığını gördüm.
They're at the beginning, they don't know what's going to get in, but when you talk to them after, people are very, very positive.
İlk etapta insanlar tam olarak nasıl bir şeyin içine girdiklerinden, neyle karşılaşacaklarından emin değiller.
In fact, I've never talked to anybody who's had a negative experience, and I think that speaks volumes to the contribution and how
Fakat sonrasında onlarla konuştuğunuz zaman insanların oldukça pozitif olduklarını görüyorsunuz. Hatta şu ana kadar olumsuz bir tecrübesi olan kimseye rastlamadım. Hizmet Hareketi ve onun bir parçası olan Müslümanların çıkıp farklı gruplarla diyalog içerisine girmesinin ideal bir yaklaşım olduğuna inanıyorum.
and Muslims who participate in it, who choose to go out and have dialogue with other groups, as I think the ideal.
İnsan ne kadar çok diyaloğa girerse kendinden farklı olan insanlarla o kadar çok bağ kurabilecektir.
I mean, I would, the more
Yani nihayetinde diyalog dediğimiz şey de insanlarla muhabbet etmenin süslü bir şekilde ifade edilmesi değil midir?
dialogue you can have, the more connection you have with people. I mean, really, when we say dialogue, it's a fancy word for just talking to people, right?
Yani farklı gruplardan insanlar paylaşıma geçince ve insanlar birbirlerini tanımaya başlayınca arada bir fark olmadığını görebiliyorlar.
I mean, people from different groups sharing. And when you know people, there's no differences. When you just realize that everybody's actually just people and they have slightly different ways of doing it, but fundamentally people are people, and whether they be Christians, Jews, Muslims, Buddhists, Hindus, whatever they are, whether they're from Canada or another country, the more contact, studies show this too, and just common logic shows it, that when you actually, hang out with people and you have interaction with people, you realize that actually they're kind of just like you, just that they do things slightly different.
İnsanların esasında birer insan olduklarını, bazı şeyleri farklı şekillerde yapıyor olsalar da temelde tüm insanların nihayetinde insan olduklarını idrak ediyorsunuz. Hristiyan, Musevi, Müslüman, Budist, Hindu ya da ne olurlarsa olsunlar. Kanadalı ya da herhangi başka bir ülkeden olsunlar, insanlarla ne kadar çok zaman geçirir, ne kadar çok etkileşimde bulunursanız, onların da aynı sizin gibi olduğunu, bazı şeyleri biraz farklı yapıyor olsalar da aradaki tek farkın bu olduğunu fark edebiliyorsunuz. Bunu araştırmalar da doğruladığı gibi mantıken de böyle olacağı sonucuna ulaşabiliyorsunuz.
But other than that, no difference. So when there's a specific group that chooses to reach out, I think it's fantastic.
Dolayısıyla başkalarına el uzatmayı tercih eden bir takım insanların olmasının müthiş bir şey olduğunu düşünüyorum.
And I think, frankly, we need more of it.
Açıkçası dünyada böyle şeylere çok daha fazla ihtiyacımız var.
Is
Gençler adına en önemli şeylerden biri eğitimdir.
for young people.
Onların birebir katılabileceği hem akademik bilgiler hem de toplumsal değerler üzerine yoğunlaşan kaliteli bir eğitimin olması çok önemlidir.
They having quality education that focuses on learning elements values of society is very important.
Hizmet okullarında gördüğüm kadarıyla da bu okullar genel olarak hizmet hareketinin teşvik etmiş olduğu diyalog, açıklık, aile ve akademik başarı etrafında toplanan değerleri ayakta tutmaya çalışıyor.
And from what I see, the Hizmet schools engender the same values that the Hizmet movement generally promotes, dialogue and family, as well as academics, and that's what you want any school to do.
Zaten bir insanın herhangi bir okuldan beklentisi de bu yönde olmalıdır. Bu yüzden de bunun muhteşem bir şey olduğuna inanıyorum.
So I think it's fantastic. It also here in Toronto, I think it's great that people can be Canadian, can be Torontonian, but also can maintain a connection with their language, with their culture.
Ayrıca Toronto'da yaşayan insanların bir yandan Kanadalı ya da Torontolu olup bir yandan da kendi dil ve kültürleriyle olan bağlarını koruyabiliyor olmalarının harika bir şey olduğunu düşünüyorum.
There's no, for me, and I think for a lot of us here in Toronto, there's no controversy, there's no different, there should be no difference.
Toronto halkı olarak birçoğumuz için bu noktada herhangi bir anlaşmazlık söz konusu değildir ve herhangi bir ayrımdan bahsetmek de yersizdir.
You can be very strongly Canadian, Torontonian, and yet still have a strong connection with your culture, the language, your religion, and at the end of the day, I actually think that that probably makes for stronger communities when people can feel comfortable in both and become strong promoters of both perhaps their original culture and language, but also their new culture here in Toronto.
Bir yandan sağlam bir Kanadalı ya da Torontolu olup bir yandan da kendi dil, kültür ve dininle olan bağlarını güçlü tutabilirsin. Nihai olarak insanların bu şekilde hem kendi kültür ve dillerinde hem de Toronto'daki yeni kültürlerinde kendilerini rahat hissedip her iki kültürün temsilcisi olabilmelerinin daha güçlü toplumlar doğurabileceğine inanıyorum.
Charity is obviously very important.
Hayırseverlik ve sadakanın inkar edilemez bir önemi vardır benim için.
The fact that the Hizmet movement does have to values and the members of the community.
Hizmet hareketinin de bu noktada aktif olması hem Sayın Gülen'in hem de hareketteki gönüllülerin değerleri noktasında bize çok şey anlatıyor.
The fact that they're Muslim, in some ways, it doesn't matter because it goes back to the original values where we're all connected.
Müslüman olmaları bir açıdan hiçbir fark oluşturmuyor çünkü baktığımız zaman hepimizi birbirimize bağlayan o temel değerlere dayanıyor aslında bu anlayış.
I mean, I think it's very important.
Yani bu çok önemli bir nokta.
I think it's indicative of the movement that these charitable organizations occur in both Muslim communities and non-Muslim communities.
Bu tarz hayırsever kurum ve faaliyetlerin hem Müslüman hem de gayrimüslim toplumlarda var olduğunu göstermenin yanında, hizmet hareketinin bir parçası olmayı tercih eden insanların da birçok noktada sorumluluk almaya istekli olduklarını göstermiş oluyor.
But in some ways, I think it really is indicative of the people who choose to be part of the Hizmet movement, and that they're willing to take on a whole number of elements.
Daha öncesinde eğitimden, dinler arası diyaloğa olan adanmışlıklarından, insan hakları ve temel değerlere olan bağlılıklarından bahsetmiştik.
And we talked earlier about education. We talked about their commitment to interfaith dialogue, to human rights, to very fundamental values.
Hayırseverlik de bütün bunların çok doğal bir uzantısı olarak neşet ediyor insanlarda.
And charity is, I think, is probably a natural extension to a lot of the people.
İnsanlar sahip oldukları değerlerden ileri gelen bir anlayış olan hayırseverliğe yapılması gayet mantıklı bir iş olarak bakıyor.
They see that as appropriate with their commitment to their values therefore it's logical. So I think it's a good thing. I think it's especially probably communicates a very important message to people around outside of especially Muslim countries.
Bunun çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Böylelikle Müslüman ülkelerin dışındaki çevrede var olan insanlara da çok önemli bir mesajın iletilmiş olduğunu düşünüyorum. Ve her şey bir yana bu anlayışın hareketin de merkezi bir yanını oluşturduğunu düşünüyorum.
But I think at the end of the day, it's an important part of the movement.
Bir insanın böylesine dünya çapına yayılan bir hareketin öncülüğünü yapıyor olmasını çok merak ve hayret uyandırıcı buluyorum.
Sayın Fethullah Gülen'le hiç bizzat görüşmedim. Fakat karşıma çıkan ve tanıdığım, ondan ilham alan bu insanlar benim için de birer ilham kaynağı oluyorlar.
Kısaca ifade edecek olursam, benim gibi dışarıdan içeriye doğru bakan gözler, Sayın Fethullah Gülen'i yalnızca İslami geleneklerin değil, tüm manevi geleneklerin en muhteşem ve en hakiki temel taşlarının güçlü bir temsilcisi ve yorumlayıcısı olarak kabul etmektedir.